Haklının yanında.
Efendim Ada TV ekranlarından iyi günler. Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Gündem Özel programında özel bir konuğumuz var aslında bugün. Depremin tam içerisinde, tam ortasında olan bir kişi bugün depremi anlatacak. Depremin ilk gününden neredeyse bir haftalık süre içerisinde yaşananları anlatacak. Tabii kendileri de depremin içerisinde bulundukları kadar yardımlarıyla da aslında çok fazla el atmış, oradaki depremzedelere el atmış, depremzedelere yardım etmiş kişiliğiyle tanınan biri. Hemen sizlere takdim etmek istiyorum. Uluslararası Ekonomik İlişkiler Konseyi Başkanı İbrahim Danacılar bugün stüdyo konuğumuz. İlk günden bugüne kadar yaşanan depremde yaşanan her ne varsa hepsini kendisi birebir yaşadı zaten. Birebir de gördü. Oradaki atmosferi bizlere kendisi de bizzat anlatacak. Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Evet, milletçe büyük bir trajik bir olayla karşı karşıya kaldık.
Biz teşekkür ediyoruz. Maalesef.
Yani
Asrın felaketi diyoruz artık.
asrın felaketi ve dramatik bir olay.
Evet.
Birçok şeye şahit olduk. Farklı hikayeleri, farklı durumlara şahit olmak. Tabii psikolojimizi de bu yeterince etkiledi. Ancak dayanışma ruhuyla bazı şeyleri aşabileceğimize inanmıştık ilk günlerden. Milletimiz de bu dayanışma ruhunu dünyaya örnek olacak şekilde ortaya koydu. Bu vesileyle biz de Uluslararası Ekonomik İlişkiler Konseyi olarak da şahsım adına da üzerimize düşeni yapmaya gayret ettik. Ben öncelikle Kıbrıs'ta olmamız hasebiyle Gazi Magusa KKTC Milli Voleybol takımında ne yazık ki kaybettiğimiz gençlerimize Allah'tan rahmet diliyorum, ailelerine sabır diliyorum, Kuzey Kıbrıs halkına da sabırlar diliyorum.
Evet.
Büyük bir olay. İnşallah yaralarımızı bu dayanışma ruhuyla saracağız.
Evet. Peki sizler de zaten Türkiye onun sonrasında beklenmeyen bir felaketti. Bunun altını zaten sürekli çiziyoruz. Çok fazla söylemler var. İşte Adana'dan Kıbrıs'a yöneleceği gibi konuşmalar da var aslında ama bunun sonrasında ülkeler, diğer ülkelerde baktığımızda hepsi zaten önlem almaya başladı. Bu hiç önlem alınmadan, daha doğrusu işte bilinmiyordu. Zaten asrın felaketi dediğimizde o böyle bir şey de bilinmiyordu ama maalesef ki Türkiye'nin başına da geldi. 11 ili de, işte köylerinde, beldelerinde hepsinde çok fazla etkiledi.
Sizler de ilk günden orada bulundunuz, bu felaketi duyduktan hemen sonra bölgelere intikal ettiniz ki eminim birçok bölgeye de zaten gitmişsinizdir. O günleri bizlere anlatabilir misiniz? Birebir aynı, yani o günlerin içerisindeydiniz. İlk gün nasıl geçti? Onun sonrasındaki günler nasıl geçti? Tabii insanların psikolojik durumunu sormuyorum bile. Onu zaten anlatamayız.
Kelimeler kifayetsiz.
Kelimeler aynen kifayetsiz kalacaktır ama yardımlar konusuna şöyle bir değindiğimizde, çünkü çok söylemler oldu biliyorsunuz ki yardımın geç gittiği, ne bileyim insanların hep enkaz altında kaldıkları, bunlara sizler şahit oldunuz. Nasıl açıklarsınız, nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında şöyle toparlayacak olursak, genel kapsamlı bir cevap verecek olursak, şimdi biraz önce de Kıbrıs'a da gelebilir ya da Adana merkezli bir depremden başladınız. Tabii bazı uzmanlar bunu gündeme getiriyorlar. Adana merkezli olabilir ya da Kıbrıs'ta bir şey olabilir diye. Bunu tabii teknik adamlar konuşacaklar ve buna yönelik önlemlerin alınması lazım.
Evet.
Şimdi depremin ilk günlerinden benim tespitlerim şöyle. Şimdi tabii ki büyük bir felaketle karşı karşıya kaldık. O günün şartlarında hava şartları gerçekten çok kötüydü. Biz Hatay'a geçmek için mesela Adana'dan Hatay yolunda bir takım çatlaklıklar vardı. O yollar inşa edildi, yardımlar daha sonrasında bölgeye intikal etti.
İntikal etmemiş.
İnanılmaz kar fırtınaları vardı. Uçak seferleri zaten havalimanlarında yıkımlar olduğu için yapılamıyordu. Yani tabiri caizse her şey üst üste gelir ya, her şey üst üste geldi. Evet, ilk günde ulaştığımızda depremlerde en önemli şey hemen arama kurtarmanın hızı, ilk 72 saat çok önemli.
Evet.
Burada aksaklıklar hava şartlarının da sebebiyetiyle ne yazık ki çok ani bir yardım kumpanyası oluşamadı ilk saatlerde. Daha sonrasında AFAD yetkilileri olsun, Kızılay yetkilileri olsun ve bazı sivil toplum örgütleri olsun bölgeye geldiğini gördüm.
Hı hı.
Fakat o kadar çok yıkım vardı ki gelen ekibin sayısı da az olduğundan o yıkımların hepsine bir anda müdahale edemediler. Şurada şu eksikliğimiz aslında var. Deprem ülkesiyiz. Depremle alakalı alınması gereken önlemleri almak zorundayız. Ekiplerimizi çoğaltmak zorundayız. Arama kurtarma ekiplerimizin sayısı çoğalmalı. Ve ben bu eksikliği gördükten sonra şuna karar verdim. Bölgede arama kurtarma gönüllülerinden oluşan bir ekip oluşturabiliriz dedim. UESKON'da da başkan yardımcım olan sevgili Şenol İpek bir inisiyatif oluşturdu. Sosyal medya aracılığıyla da gerek İstanbul'da gerek çeşitli illerde gönüllü olan herkese deprem kurtarma eğitimleri vereceğiz.
Ve böylece halkın bilinçlenmesini sağlayacağız. Ta mahallelere kadar ineceğiz. Mesela bu konudaki eksikler biz kurumsal anlamda da, şahsım adına da, sevgili Şenol İpek şahsı adına da böyle bir faaliyet koordine ettik.
Evet.
Tabii ilk yardımlarda gıda yardımları, battaniye yardımları gibi birçok sivil toplum örgütü hemen bölgeye ulaştı.
En çok ihtiyaç duyulan zaten.
Zaten milletimiz büyük bir dayanışma içerisindeydi. Çeşitli vatandaşlarımız kendi araçlarına çıktılar, battaniyeler getirenler, su getirenler, yani bir kurtuluş savaşı gibi herkes elinden gelen neyse onu getirdi. Sosyal medyadan görüyoruz. Azerbaycan'dan bir vatandaşımız çıkmış, küçük bir arabaya yorgan koymuş gelmiş.
Evet.
Kimisi doblosuna koymuş, kimisi tıra koymuş, kimisi bir şeye koymuş. Evet, kontrolsüz bir yardım seferberliği başladı. Bu da tehlike aslında. Bu tür afatlarda kontrolsüz yardım farklı sıkıntılara sebebiyet verir.
İşte bilinçsiz.
Mesela bölgede lojistik yok, lojistik depoları yok, neye ne lazım o bilinmiyor. Yani biz dedik ki hep şu mesajı verdik. AFAD'la koordinasyon halinde olun. İşte taleplere göre AFAD depolarına götürün. AFAD getirsin. Çünkü niye? Biz gördük mesela Adıyaman'da olsun, Kahramanmaraş'ta olsun, Hatay'da olsun yol kenarlarına koyulan erzaklar ya da çeşitli yardım malzeme çürümüş ya da birileri orada bir yağma furyası oluşturmuş gibi bir takım endikaplarla da karşı karşıya kaldık. O yüzden ilk günlerde tabii çadır eksikliği söz konusuydu. O devlet gerçekten çok interaktif bir çalışma yaptı. Kızılay, AFAD, yine diğer sivil toplum örgütleri de, yani kimsenin hakkını yemek istemem. Yani birçok sivil toplum örgütünün aşkla sahada çalıştığına şahit olduk.
Şahit oldunuz.
Yani bizler aşevi koordine etmeye çalıştık. Bazı iş insanı arkadaşlarımızla battaniyeler getirdik. Çeşitli işte diğer malzemeler, yurt dışındaki bazı iş insanları dostlarımız tırlar çıkardılar. Bölgeye tırları soktuk. Oradaki koordinasyonu AFAD'la yapılmasını hep öncelik tanıdık. Çeşitli yardım faaliyetlerine katıldık. Ha bizzat ilk günlerde arama kurtarma ekiplerinin eksikliğinden ben Hatay'daydım. Oradaki kurtarma operasyonlarına şahsım da Antakya'dan bizzat katıldım.
Antakya'da mıydınız merkezde?
Bizzat orada bir vatandaşımızın hamdolsun kurtuluşuna vesile olduk. Ama yani ne ve lazım gerçekten büyük bir yıkım vardı. Gerçekten evet deprem bölgesiydi, belki zamanında yapılmış hatalar mümkün. Bunları kabul etmemek biraz hayasızlık da olabilir. Yani deprem önlemlerinin alınması, diğer fay hattı üzerindeki binalarla ilgili bir takım önlemlerin koordine edilmesi tabii ki gerekiyordu. Ama bu yani 5 senelik, 10 senelik bir şey değil, belki 30 senelik, 40 senelik öncesinde alınması gereken şeylerdi. Ben bu depremin hepimize, tüm milletimize, devletimize, tüm yetkililere Büyük bir ders olduğunu düşünüyorum öncelikle. Bundan sonrasında inşallah alınması gereken önlemler tüm incelikle, hassasiyetle alınmalıdır. Şimdi tüm uzmanlar anlatıyor. İstanbul depremi olası şöyle olacak, kimisi diyor yok 6 sene içerisinde olur, 3 sene içerisinde olur. Her an olabilir. O zaman ne yapacağız? İstanbul'da çok daha büyük bir ne yazık ki yıkıma sebebiyet verebilir.
Önlem alın.
İlçelerin durumu belli. Buralarda gerekli önlemler alınması lazım. Bakıyoruz mesela ben hükümetle de birçok noktalarda interaktif çalıştığımızda kentsel dönüşümler noktasında hassasiyet gösteriyor son 10 yıldır. Ama bazı belediyeler, farklı partilere mensup belediyeler kentsel dönüşüme karşı olduklarını ortaya koyuyorlar. Ya hayır, kentsel dönüşüm artık bu ülkenin gerçeği. Ya buna bu şekilde bakmak zorundayız. Eğer bizim oturduğumuz binalarda depreme dayanıklı değilse, bir takım hasarlar varsa biz orada oturmayı ısrarlı olmamalıyız. Çıkmalıyız, başka şeyler yapmalıyız. Hayatımız hepimiz için çok kıymetli. Bakınız çok ciddi kayıplar verdik. Ve aynı şekilde ben ne yazık
40 binin üzerinde kaybımız var ki bu da zaten isimleri belirli olanlar, bir de belli olmayanlar var.
ki birçok ailenin mazlum kaldığına şahit olduk. Gerek şu anda depremden ötürü depremzedelerimizin işte hava şartlarının da soğuk olmasıyla zor bir yaşamla karşı karşıyalar. Yani onlar acılarını elbette ki saracağız ama saramayacağımız acıları da olacak.
İlla ki.
Onlar her zaman onu ise biz de millet olarak hissedeceğiz. Biz bölgede inanılmaz hikayelere şahit olduk. Burada onları anlatmak istemiyorum aslında. Çok trajik çünkü. Yani tekrar aynı acıları yaşamamalıyız. Yani bu deprem bize şunu öğretmeli. Aynı acıları yaşamamak için neler yapmalıyız? Devletiyle, sivil toplum örgütüyle, vatandaşıyla, belediyeleriyle hepimiz bu noktada dayanışma içerisinde olmalıyız. Bakınız, biz kadim değerlere mensup bir milletiz. Çok ciddi sıkıntılar yaşamış bir milletiz. Yüzyıllarca bu topraklarda. Bütün yaşadığımız sıkıntıları biz millet olarak öncelikle dayanışma ruhuyla aşmışız. Çanakkale bunun bir örneğidir. Şimdi 1974'lerde, 70'lerde Kuzey Kıbrıs'taki yaşanan katliamlardaki dayanışma ruhumuz da bunun bir örneğidir aslında. Elbette ki dayanışma ruhuyla bunu da aşacağımıza inanıyorum. Ama bir takım
Önlemler de alınır.
siyasi anlamda faaliyetleri doğru bulmuyorum. Mesela adam geliyor, herhangi bir faaliyet yok. Bunu ben bizzat gözlerimle gördüm. Bir partinin genel başkanı, ismini vermek istemiyorum şu anda. Geldi özel aracıyla, kendine özel dizayn ettirmiş, içinde tuvaletine kadar var. Biz orada tuvalet sorunu yaşıyoruz, işte soğuk.
Deprem bölgesinde.
Deprem bölgesine geldi, gözlerimle şahit oldum. Hatta bizzat videosunu da çektirdim. Zaten o da yayınladı kendi videosunu. Bir enkazın üzerine çıktı. O enkazın üzerinden siyasi faaliyet yapmaya başladı. Utanmalı insan. Öncelikle insan olarak utanmalı. Yani enkazın üzerinde miting yapılmaz.
Oradaki depremzedelerimizin acılarını farklı türlü siyasi, monarşik, sinsi malzemelere alet edilemez. İnsanlar evlatlarını kaybetmiş, eşlerini kaybetmiş, çocuklarını kaybetmiş, evlerini, yerlerini, aşlarını, işlerini kaybetmiş, hayatları bitmiş. Yeniden nasıl hayat kuracağım diyorlar. Bir tanesi geldi bana, ben dedi başkanım dedi, tüm ailemi kaybettim. Ben neden yaşıyorum onu bilmiyorum da dedi. Keşke ben de yaşamasaydım dedi. Ben o tarafında değilim. Şurada biz kadınlarla oturuyoruz. Tuvaletimiz yok dedi. Ne olur tuvalet noktasında yardım edin. Yani çok kötü hazin durumlar var.
En büyük sıkıntılardan biri zaten tuvalet ve banyo.
Ama geliyor, ne yazık ki öyleydi. Ve ne yazık ki geliyor adam bir takım hükümeti eleştiriyor. Ben hükümet noktasında tabii ki hükümetler eleştirilebilir. Tabii ki yetkililer eleştirilebilir.
İlla.
Ama gelip de orada acıların sarılması gereken bir zamanda ben şunlara şahit oluyordum. Yani gel bizim yanımızda dur, beraber birlikte video çekelim, işte eleştirelim. Ya tabii ki herkesin bu noktada eksiği olabilir. Şimdi bu olay farklı bir ülkeye yansısaydı, daha Avrupa'daki bir ülkelere yansısaydı, birdenbire yaşanmış bir olayda elbette ki aksaklıklar olacak organizasyonda. Daha yeni pandemiyle karşı karşıya kaldık.
Ya.
Koca koca ülkeler yaşlı vatandaşlarını hastaneye götürmediler. Patladılar. İtalya bunun en büyük örneği. İngiltere bunun en büyük örneği. Ölüme terk ettiler insanları. Çünkü biz bu organizasyonu kaldıramıyoruz dediler. Ama buna rağmen Türkiye kendi içinde yaralarını sarmaya gayret etti ve farklı ülkelere de yardım etti.
Evet.
Evet, gerçekten bundan da çok gurur duydum. Tüm dünyanın her tarafından bize dostluk mesajları, yardımlar, destekler.
Yardımlar geldi.
Dünyada biz aslında hepimiz insanız her şeyden önce. Burası bir köy dünya. Herkes dayanışma ruhuyla birbirine sarılmalı bu tür afetlerde. Bu noktada ben hassasiyetim, bu işin siyasete malzeme edilmesi son derece ayıp, son derece yazık olarak bakıyorum.
Evet, şu anda zaten siyasette konuşulmaz böyle bir ortamda. Herkes birlik beraberlik içerisinde olması gerekiyor. Herkesin dayanışma içerisinde olması gerekiyor ki oradaki insanların ne kadar kısa sürede yaralarını sarabilirsek diye düşünmemiz gerekiyor.
Evet.
Evet, bugüne kadar böyle bir afet yaşamadık ama bundan sonra da yaşamayacağız anlamına gelmiyor. Devletimize, milletimize tabii ki güveniyoruz. Devletimiz orada en iyi şeyleri yapacaktır. Canlar gitti tabii ki ama işte dediğimiz gibi bunun sonrasında bir şeyler yapılırsa belki bir nebze o insanların da yaraları sarılacaktır. Şunu sormak istiyorum size. Siz ilk günden tabii ki oradaydınız. Bölgelerin hepsini gezdiniz. Bölgelerde farklı farklı zaten şu anda ekranlarımızda da geliyor gezip gördüğünüz yerlerde neler yaşadığınız da görülüyor da.
Evet. Evet.
Oradaki yaşamı soracağım aslında size. Orada neler hissettiniz? Çünkü biz evet burada ekranları yani bize gelen görüntülerle içinde değiliz. Gelen görüntülerle işte izleyicilerimize bir şeyler anlatmaya çalışıyorduk.
Bir şeyleri paylaşmaya çalışıyorduk ama siz birebir o insanların işte çadırlarının içerisine gittiniz. Ne bileyim ilk günden göçük altında kalan insanları bir nebze de olsun hayatta tutmaya çalıştınız. Onlara cesaret vermeye çalıştınız. Yardım eli uzatmaya çalıştınız. Hangi bölgelere mesela ilk günden başlarsak işte Hatay'da ne gibi yardımlar yapıldı? Dönelim işte diğer Antep'te ne gibi yardımlar yapıldı? Nasıl gittiniz? Bunları böyle sırasıyla anlatacak olursanız, oradaki insanların durumunu anlatacak olursanız ne söylersiniz?
Tabii ki öncelikle oradaki insanların durumunun psikolojisini anlatmaya kelimeler kifayetsiz kalır.
Yetmez, evet.
Ancak psikolojinin temel kurallarından bir tanesi yıkık, virani, ruhani bir ahval içerisindeseniz bu ancak dayanışmayla, birbirimize sarılmayla onu azaltabiliriz. Ben insanımıza sarılmaya gittim her şeyden öte. Onların acısını kendi iç dünyamda hissetmeyi ten öte realiteye ortaya koymaya gittim. Yani televizyondan seyredip elbette ki birçok vatandaşımız bu duruma çok üzülüyor. Ama oraya gidip onlara sarılmak, onları dinlemek, onların dertlerine deva noktasında bir katkı sağlamak, minicik de olsa bir katkı sağlamak benim için çok anlamlıydı ve çok önemliydi.
Birebir içinde olmak.
Ben o yüzden gittim. Tabii ki kurumum adına bazı analizler yapmak için yaptığımız yardım faaliyetlerini nereye ne şekilde koordine edeceğimize dair.
Evet, bununla ilgili çok fazla sıkıntıların olduğu konuşuluyor mesela.
Evet. Evet. O analizleri yapmaya da gittim. Evet, tabii ki ilk günlerde organizasyon sıkıntıları vardı. Ben bunları gördüm. Yani kabul etmek gerekir. Ama daha sonra AFAD yetkilileriyle de yapmış olduğumuz istişareler sonucunda ben bölgeye AFAD'ın hemen aslında ulaştığını tahlil ettim. Yani şimdi bakın orada çadırları ziyaret ettiğimde AFAD çadırlarına gidiyorum ben. Ya da orada Kızılay çadırlarına gidiyorum.
Evet, evet.
Yani şimdi orada arama kurtarma ekipleri, AFAD arama kurtarma ekiplerini bölgeye çektik. Hani bakın burada şu var, bir ses geliyor, yardımcı olun. Biz de çalışalım, oradan biz de bir taş alalım. Orada oturup da dur bakalım ya burada ne oluyor ya bir bakalım ya da video çekip işte ne oluyor falan değil de oradan bir taşa yardım edelim. Teknik bir bilgimiz varsa onu ortaya koyalım. Yani her noktada faydalı olmaya çalıştık. İlk Hatay'a gittik. Hatay'da biz ikinci günü akşama oradaydık. Üçüncü günüyle beraber arama kurtarma operasyonları devam ettiği için daha çok bunların aktivasyonunda bulunduk. Daha sonra insani yaşam noktasında yardımların nerelere koordine edilmesi gerektiğine baktık. Bazı gelen yardımlarımızı AFAD merkezlerine ulaştırdık. Ben şunu tespit ettim. Şahsi yapılan yardımlar zahi oluyor. Yani burada AFAD'la koordine edilmesi gerektiğine kanaat ettim ve biz UESKON olarak da şahsım adına da tüm yardımlarımızı AFAD'a çektik.
AFAD'a verdiniz.
AFAD'a çektik ve AFAD'ı da bazı konularda yönlendirdik.
Ha.
Biliyorsunuz AFAD gönüllülerden de oluşan bir kurum.
Oluşuyor.
Evet, bir hükümet kurumu. Bakınız içerisinde faaliyet gösterenlerin çoğu gönüllü. Zaten yeleklerine bakıyorsunuz AFAD gönüllüsü diyor.
Evet.
Vatandaş da aslında AFAD'a katılabilir. Ben de bir AFAD gönüllüsüyüm. Dolayısıyla AFAD devletimizin kurumu. Yani Ahmet'in, Mehmet'in bir kurumu değil. AFAD'a başka bakmak, işte X STK'ya başka bakmak, ona gitme, buna, bunlar çok çirkin şeyler. Bütün STK'lar bizim. Bütün yardım kuruluşları bizim. Ama bazı sivil yardım kuruluşlarının içerisinde sinsi veya siyasi monarşik faaliyetler varsa tabii onu da kabul etmiyoruz. Bu noktada devletin ilgili mercileri takip eder, gereğini yapar. O bizim işimiz değil. Ama biz kimseyi ayrıştırmak istemiyoruz. Ama bir baktım ki ben sosyal medyaya ilk günlerde bir ayrıştırma faaliyeti var. O bizim oraya şey, oraya gitme buraya gel. Bunlar böyle AFAD bunu etti, şu bunu yaptı, bu bunu etti. Bunlar çok çirkin şeyler. Bir an evvel gelin, şurada bir enkaz var. Hadi onu bir kaldıralım. Sonrasında konuşalım. Sonrasında her şey yapalım. Evet, Hatay'daki izlenim biraz kaostikti. Ve dolayısıyla oradan Gaziantep'e geçtik. Gaziantep'te yıkımlar vardı. Bazı arama kurtarma operasyonları devam ediyordu. Islahiye birazcık sıkıntılı bir durumdaydı Gaziantep merkeze göre. Orada da biz sıcak yemek, çorba ve işte battaniye gibi yardımlarımızı yine AFAD koordinasyonuyla hemen bölgeye ulaştırmaya gayret ettik. Ve bunun için ben bizzat orada da bulundum. Yani dağıtım ekiplerinin içerisini seyretmedik. Ben geldim bizzat ben dağıttım çorbaları. Orada o soğukta titreyerek onlar titriyorsa ben de titremeliyim dedim. Çünkü biz bu ülkenin dayanışma ruhuna sahip vatandaşlarıyız hepimiz. Herkes gibi üzüldüm. Yani ayrıcalıklı değilim.
Tabii ki.
Herkes gibi ama ben biraz duygularını daha real yaşamayı seven birisiyim.
Fazla.
Bunu sadece AFAD merkezinden takip etmekle değil ki AFAD merkezine de gittik Ankara'da, oradaki arkadaşlarla da istişarelerimiz oldu. Bölgede yaşamak istedik ve bölgede de bizzat denetleyici anlamından öte bazı eksikleri görüp gerekli raporları tutup ilgili birimlere daha iyi şekilde daha iyi çalışmaları için ortaya koymak istedim. Ve Gaziantep'ten sonra geçtik Osmaniye. Osmaniye'de durum birazcık daha toparlanmıştı. Halkımız yine tabii ki insanlar korkuyor.
İlla ki.
Evlerinde minicik hasar da olsa, büyük hasar da olsa ya da hiç hasar da olmasa bu yaşanılan büyük deprem sonrasında evine girmiyor. Haliyle evine girmeyen vatandaş ya ailesi, akrabaları varsa başka illerde oraya gidiyor ya da çadırda kalıyor. İşte çadır noktasında, tahliyeler noktasında faydalı olmaya gayret ettik. Ve akabinde Kahramanmaraş, Adıyaman. Adıyaman birazcık çok kötü bir durumdaydı. Kahramanmaraş da pek tabii ki öyle. Adıyaman'da bazı enkazların, ekiplerin geçmesi adına faaliyet gösterdik. Yani şuraya da şu ekibi gönderin, bakın buradan da bir ses geliyormuş, şöyleymiş falan. Gıdalar noktasında ısınma ve battaniyeler ve çadır noktasında yine yönlendirmemiz gereken şeyleri yönlendirdik. Bazı güvenlik meseleleri vardı. Onu da güvenlik kurumlarıyla istişarelerde bulunduk. Tabii ki her olayda Bir takım hinlik, bir takım sinsi tipler çıkıyor ne yazık ki.
İlla ki. Maalesef.
Yani derler ya, bir atasözümüz var, koyun can derdinde, kasap et derdinde, öyle tipler de var.
Evet, evet.
Tabii bu orada bir algı operasyonuyla karşı karşıya olduğumuzu gördüm. Şimdi ben bölgedeyim, görüyorum. Yapan insanlar da belli mesela. Atıyorum Suriyeli de var işin içerisinde, Urfalı da var gözaltına alınan, işte Gaziantep'li de var. Yani Suriyeliler böyle etti, Suriyeliler şöyle etti. Tamam, yani suç işleyen her kimse hangi millettense <laughs> cezalandırılsın ama burada bir Suriye karşıtlığı oluşturup orada bir iç savaş denemeleri bile yapıldı Hatay'da.
Ayrıştırmaya gidiyor.
İnanın bu durum çok iyi kullanılmaya çalışırdı bir takım sinsi insanlar tarafından ama milletimiz yine aynı biraz önce ifade ettiğim gibi kadim değerlerine bağlı olarak o sinsi faaliyetleri de adeta püskürttü. O dayanışma ruhuyla. Yani ben şunu gördüm. Bir askerimiz orada havada gerçekten çok soğuktu. Özellikle Kahramanmaraş'ta. Tabii öyle bir restoran yok, market yok, hiç kimse şey yok. Biz de açız haliyle. Yani bir şeyler orada dağıtılanlardan işte biz de bir tane bir şey yiyelim diyoruz. Baktım bir askerimizle oturduk. Bir komutanımızdı. O da oradan bir çorba almış, o da yiyor. Ya dedim, senin ayağındaki ayakkabı yazlık değil mi dedim. Çünkü yerlerde malum çamur, kar falan.
Kar, evet.
İnce bir bez bir ayakkabı gibi bir şey vardı. Ya dedi İbrahim Bey dedi, bir arkadaşa verdim ben botları dedi. Yani duygulanmamak elde değil. Yani oradaki askerimiz çıkarmış, bakmış o vatandaşın ayağında yazlık bir ayakkabı var.
Botunu.
O botunu ona vermiş. O görev sahasında <clears throat> bez ayakkabıyla geziyor. Yani bunlar çok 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 önemli ve manalı işler. Birileri de çıkıyor asker bölgede yok diyor. Birileri de çıkıyor AFAD bölgede yok diyor. Ya Allah'tan korkun.
Yardım gelmedi.
Yani Allah'tan korkun.
Geç geldi.
Yani elbette ki organizasyon hatası var. Ama devleti ben şahsım adına konuşuyorum.
İlla ki.
İbrahim Danacılar olarak söylüyorum. Her alanda gördüm. Devletimiz daim olsun, var olsun, milletimiz sağ olsun. İnşallah dayanışma ruhuyla bu süreci aşacağız. Umarım hani sorunuza yeterince cevap vermiş oldum.
Evet. Evet. Bunun sonrasında yardımlarınız devam edecek mi?
Tabii.
Çok kısa onun da cevabını alayım.
Hemen orayı da vurgulayalım. Şimdi biraz önce de ifade etmiş olduğum gibi şimdi AFAD ile yardımların bölgeye ulaştırılması son derece önemli. Biz AFAD'la başından beri birlikte çalışıyoruz. Yine AFAD'la beraber çalışarak yardımlarımız devam edecek. Bizim kurumumuzun içerisinden birçok iş insanı dostlarımız geçtiğimiz günlerde nakit bağışında bulundular. Yapılan yayınlara katıldılar. Ben de şahsım adına katıldım. İş insanı arkadaşlarımız da katıldı. Çok hatırı sayılır bağışlar da yapıldı içimizden. Allah hepsinden razı olsun. Biz bu tür bağışların yapılmasında öncülük yapmaya devam edeceğiz. Öncelikle bu.
Daha sonrasında gerek Bursa'da olsun, gerek Türkiye'mizin çeşitli illerindeki sanayici dostlarımızla bir araya geliyoruz. Daha da neler yapabiliriz? Devletimizle istişare edip taleplere göre yardımın yapılmasından yanayım ben.
En güzeli de o zaten.
Bunun üzerinde duruyoruz. İşte bazı arkadaşlarımız dediler ki işte başkanım ben işte 20 konteyner hazırlattım. Kimisi işte ben 70 konteyner hazırlattım. Tamam, biz önceden şunu düşünmüştük, hani biz de konteyner hazırlayalım, bir mahalle gibi bir şey kuralım. Biz onu koordine edelim. Sonra bir baktım ki bizim koordinasyonumuz olacak işler değil onlar. Bazı sivil toplum örgütleriyle koordine edilip daha ötesi AFAD'ın himayesinde yaparsak çok doğru bir şekilde yaparız. Mesela AFAD konteynerları kura çekerek veriyor mesela vatandaş. Orada sayılar belli, kayıtlar belli. Biz orada X bir kişiye veririz. Elbette ki onların da ihtiyacı var ama belki bir adaletsizlik yaparız. Belki onun çocukları daha önemlidir. Yani bu gibi durumlar var. İşte ona verdim, bana niye vermedin, ben de böyleyim gibi kavgaları da sebebiyet vermemek için her şeyin devlet konjonktöründe yapılması bu süreçte son derece önemli.
Daha önemli.
Ve ben şuna da inanıyorum toparlayacak olursak. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklamalarda bir yıl içerisinde tüm deprem bölgelerini toplayacağız ve buradaki bütün sıkıntıları inşallah çözeceğiz dedi ve bunu nasıl çözeceğini de anlattı. Ben bir vatandaş olarak tatmin oldum öncelikle. Onun akabinde ortaya koymuş olduğu yardım paketleri de son derece önemliydi. Bunları hemen bölgeye ulaştırması, çeşitli yardımların, nakit yardımlarının hangi kategoride ne şekilde yapacağını da ifade etmesi beni de memnun etti. Milletimiz de zaten üzerine düşeni fazlasıyla yapıyor, yapacak da. Yani bu yardımlar bir günlük, iki günlük değil. Ben buradan tüm kamuoyuna da ayrıca seslenmek istiyorum. Bu süreç devam ediyor. Yardımlarımız yapılmaya devam edilmeli ama lütfen AFAD'la istişarede bulunun ya da sivil inisiyatiflerle istişarede bulunun. Kendi başınıza bir şeyler yapmayın. Bölgeyi de yormayın. Bölge insanı da yormayın. Ve şu anda AFAD'ın yeni bir kampanyası var. O kampanyayı da çok önemsiyorum ben. Evim evindir kampanyası. Yani gücü nispetinde ev sahibi olan vatandaşlarımız 3 evini, 2 evini ya da bir evini neyse bir yıl kullanabilir, 5 ay kullanabilir şeklinde taahhütlerde bulunuyor. Bu çok önemli bir kampanya. Ben de bu kampanyaya destek oldum. Ben de hani herkes bir şeyden tutuyor. Yani benim yaptığım çok önemli anlamında değil. Yani hepimiz yaptığımızı ifade edelim, örnek teşkil etsin. Bir başkaları da yapsın. Ben 3 evimle katılıyorum bu kampanyaya. Diğer nakit kampanyasına farklı şekilde katıldım. Başka kampanyaya başka şey. Gücümüz neyse bunun önemi yok.
Neye yetiyorsa.
Mesela evin yok diyor orada, internet sitesine giriyorsunuz AFAD'ın, evin yok ama ben kira yardımı yapmak istiyorum diyorsun. Atıyorum bir depremzedenin bir aylık kirasını ödeyebilme gücüm var.
Kirayı.
Onu yapabilirsin. Evet. Toparlayacak olursak son olarak, yani biz dertlerimizle birbirimize sarılarak büyümüş bir milletiz.
Ben bu derdin de birbirimize sarılarak inşallah aşacağımıza inanıyorum. Elbette ki büyük acıları aşmamız, özellikle kaybettiklerimizi geri getirmemiz mümkün değil. Allah'tan onlara rahmet diliyorum tekrar. Ailelerine bir kez daha sabırlar diliyorum. Allah bir daha bize böyle büyük felaketler yaşatmasın inşallah diyorum. Ve Kıbrıs meleklerimize de, evlatlarımıza da tekrar Allah'tan rahmet diyorum. Acılı ailelerine sabırlar diliyorum ve şunu da Kıbrıs meleklerimizle alakalı özellikle söylemek istiyorum. Bir hukuk davası açılmış aileleri tarafından. Evet. Ve bu hukuk davasında bir takım spekülatif olayları izliyoruz, medyadan görüyoruz. Ben şahsım adına ve kurumum adına bu davanın takipçisi olacağım.
Peki. Çok teşekkür ediyorum ben katkı koyduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum.
Çok sağ olun.
Efendim, Gündem Özel'de bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Birazdan başka bir konumla tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşçakalın.